Tamam tamam. Kafasını çıkar İbrahim abi, kafasını.
Hah hah, yuvar tutsan yuvar.
Hayvan altta kalmış vallahi ya.
Asıl yuvar.
Her şey İbrahim abi. Senin hayvanı kurtaracağız İbrahim abi. Rahat ol. Senin hayvanı çıkaracağız buradan, rahat ol.
Abi işi.
Kurtarabilirsek Allah'a şükür, Allah'a şükür can kaybımız olmayacak. Heh, İbrahim abi senin hayvan çıktı Allah'a şükür be. Vallahi billahi ya. Kaşı falan patlamış kaptan da. Heh, iyi iyi Allah'a şükür kurtuldu o. Hadi geçmiş olsun.
Hadi geçmiş.
Tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun.
Sen yine oduncu buldun.